Şimdi az gitsinler. Bir adım önüne var. Aferin. Evet. Gözünün içine bak Ayça ablanın. Bayağı memnun bir şekilde. Aferin. Dön bakayım. Şöyle Ayça.
Çilek ne? Çilek mi? Cevap ver. Aferin.
Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ayça Ayşin Turan'ın setten sonra küçük hayranıyla tanışması görüntülerini sizler için video halinde bir araya derledim. Umarım hepiniz beğenirsiniz. Ayça Ayşin Turan, Alp Navruz'la birlikte Ada Masalı dizisinin başrol oyunculuğunu yapıyor. Ayça Ayşin Turan'a dair, Ada Masalı dizisine dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.